O yeşil yastığı bana ver.
Yastık.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri, Risale-i Nur Külliyatından Sözler Mecmuası 10. Söz, suretleri tamamladık. Şimdi mukaddimedeyiz. Sayfa 59. Mukaddime. Birkaç işaretle başka yerlerde yani 22. 19. 26. sözlerde izah edilen birkaç meseleye işaret ederiz. Birinci işaret. Hikâyedeki sersem adamın o emin arkadaşıyla üç hakikatları var. Birincisi, nefs-i emmarem ile kalbimdir. Nefs-i emmarem ile kalbimdir. İkincisi, felsefe şakirdleriyle Kur'an-ı Hakîm'in tilmizleridir. Üçüncüsü, ümmet-i İslâmiye ile millet-i küfriyedir. Felsefe şakirtleri ve millet-i küfriye ve nefs-i emmarenin en müthiş dalaleti, imansızlığı, Cenab-ı Hakk'ı tanımamaktadır. Hikâyede nasıl emin adam demişti: "Bir harf kâtipsiz olmaz, bir kanun hâkimsiz olmaz." Biz de deriz: Nasıl ki bir kitap bâhusus öyle bir kitap ki, her kelimesi içinde küçük kalemle bir kitap yazılmış kainat kitabından. Her harfi içinde ince kalem ile muntazam bir kaside yazılmış, şiir yazılmış. Kâtipsiz olmak son derece muhaldir. Kâtipsiz, yazarsız olmak son derece muhaldir. Öyle de şu kainat nakkaşsız olmak son derece muhal ender muhaldir, imkansızdır. Zira bu kainat öyle bir kitaptır ki her sahifesi çok kitapları tazammun eder. Hatta her kelimesi içinde bir kitap vardır. Her bir harfi içinde bir kaside vardır, şiir vardır. Yeryüzü bir sayfedir, ne kadar kitap içinde var. Bir ağaç bir kelimedir, ne kadar sayfası vardır.
Bir meyve bir harf, bir çekirdek bir noktadır. O noktada koca bir ağacın programı, fihristesi var. İşte böyle bir kitap evsaf-ı celal ve cemale, evsaf-ı vasıflı cemal, celal ve cemale, cemal ve celalin vasfına ve nihayetsiz kudret ve hikmete malik bir Zat-ı Zülcelal'in nakş-ı kalemi kudreti olabilir. İşte böyle bir kitap, kainat kitabı, evsaf-ı celal ve cemale, nihayetsiz kudret ve hikmete malik, sahip bir Zat-ı Zülcelal'in nakş-ı kalemi kudreti olabilir. Demek alemin şuhuduyla bu iman lazım gelir. İlla ki dalaletten, imansızlıktan sarhoş olmuş olan. Hem nasıl ki bir hane ustasız olmaz. Bahusus öyle bir hane ki harika sanatlarla, acip nakışlarla, garip zinetlerle tezyin edilmiş, süslenmiş. Hatta her bir taşında bir saray kadar sanat derc edilmiş. Ustasız olmak hiçbir akıl kabul edemez. Gayet mahir bir sanatkar ister, hünerli, işinin ehli. Bahusus o saray içinde sinema perdeleri gibi her saatte hakiki menziller teşkil edilip kemal intizamla elbise değiştirdiği gibi değiştiriyor. Hatta her bir hakiki perde içinde müteaddit küçük küçük menziller icat ediliyor. Öyle de şu kainat nihayetsiz hakim, alim, kadir bir sani ister. Çünkü şu muhteşem kainat öyle bir saraydır ki, ay, güneş lambaları, yıldızlar, mumları, zaman bir ip, bir şerittir ki, o Sani Zülcelal her sene bir başka alemi ona takıp gösteriyor zaman şeridine. O taktığı alemin içinde 360 tarzda muntazam suretlerini tecdid ediyor, değiştiriyor, yeniliyor. Kemal-i intizamla ve hikmetle değiştiriyor. Yeryüzünü bir sofra-i nimet yapmış ki, her bahar mevsiminde 300.000 envaı masnuatıyla tezyin ediyor.
Had ve hesaba gelmez enva-i ihsanatıyla dolduruyor. Öyle bir tarzda ki, nihayet ihtilat içinde ve karışmış oldukları halde nihayet derecede imtiyaz ve farkla birbirlerinden ayrılıyor. Başka cihetleri buna kıyas et. Nasıl böyle bir sarayının saniinden gaflet edilebilir? Hem nasıl ki bulutsuz gündüz ortasında güneşin deniz yüzünde bütün kabarcıklar üstünde ve karada bütün parlak şeylerde ve karın bütün parçalarında cilvesi göründüğü ve aksi müşahede edildiği halde güneş inkar etmek ne derece acip bir divanelik hezeyanıdır. Çünkü o vakit bir tek güneş inkar ve kabul etmemekte, katarat sayısınca, damlalar, yağmur damlaları sayısınca, kabarcıklar miktarınca, parçalar adedince hakiki ve bilasale güneşçikleri kabul etmek lazım geliyor. Her zerrecikteki ancak bir zerre sıkışabildiği halde, koca bir güneşin hakikatını içinde kabul etmek lazım geldiği gibi, aynen öyle de şu sıravari içinde her zaman hikmetle değişen ve düzgünlük içinde her vakit tazelenen şu muntazam kainatı görüp, Halik-i Zülcelal'i evsaf-ı kemali ile, mükemmel vasıflarıyla tasdik etmemek, ondan daha berbat bir dalalet divaneliğidir, imansızlık divaneliğidir. Bir mecnunluk hezeyanıdır. Zira her şeyde, hatta her bir zerrede bir uluhiyeti mutlaka kabul etmek lazımdır. Çünkü mesela havanın her bir zerresi, her bir çiçek ile her bir meyveye, her bir yaprağa girer ve işleyebilir. İşte şu zerre eğer memur olmazsa, bütün girebildiği ve işlediği masnuların tarzı teşkilatını ve suretlerini ve heyetlerini bilmek lazımdır. Ta içinde işleyebilsin, demek muhit bir ilim ve kudrete malik olmalı ki böyle yapsın. Mesela toprakta her bir zerresi kabildir ki, muhtelif bütün tohumlar ve çekirdeklere medar ve menşe olsun. Eğer memur olması lazım geliyor ki, otlar ve ağaçlar adedince manevi cihazat ve makineleri tazammun etsin. Veyahut onların bütün tarzı teşkilatını bilir, yapar, bütün onlara giydirilen suretleri tanır, dikebilir bir sanat ve kudret vermek lazım gelir. Daha sair mevcudatı da kıyas et. Ta anlayacaksın ki her şeyde aşikare vahdaniyetin çok delilleri var.
Evet, bir şeyden her şey yapmak ve her şeyi bir tek şey yapmak, her şeyin halikine has bir iştir. Ve in min şeyin illâ yusebbihu bihamdih fermanı zişanına dikkat et. Demek Vâhid-i Ehad'ı kabul etmemek ile mevcudat adedince ilahları kabul etmek lazım gelir. İkinci işaret. Hikayede bir yaveri Ekrem'den bahsedilmiş ve denilmiş ki aleyhisselam, kör olmayan herkes onun nişanlarını, mucizelerini görmekle anlar ki o zat padişahın emriyle hareket eder ve onun has bendesidir. İşte o yaver Ekrem, Resul-i Ekrem'dir aleyhisselam. Evet, şöyle müzeyyen bir kainatı, öyle mukaddes bir saniyene, böyle bir Resul-i Ekrem aleyhisselam ışık şemse lüzumu derecesinde elzemdir. Çünkü nasıl güneş ziya vermeksizin mümkün değildir, öyle de uluhiyet de peygamberler aleyhisselam göndermekle kendini göstermeksizin mümkün değildir. Hiç mümkün olur mu ki nihayet kemalde olan bir cemal, gösterici ve tarif edici bir vasıtayla kendini göstermek istemesin? Hem mümkün olur mu ki gayet cemalde bir kemal sanat, onun üzerine enzarı dikkati celbeden bir dellal vasıtasıyla teşhir istemesin? Hem hiç mümkün olur mu ki bir rububiyet-i âmmenin saltanatı külliyesi kesret ve cüz'iyet tabakatında vahdaniyet ve samedaniyetini zülcenaheyn bir mebus vasıtasıyla ilanını istemesin? Yani o zat-ı ubudiyeti külliye cihetiyle kesret tabakatının dergâh-ı ilahi elçisi olduğu gibi, kurbiyet ve risalet cihetiyle dergâh-ı ilahinin kesret tabakatına memurudur. Hem hiç mümkün olur mu ki nihayet derecede bir hüsnü zati sahibi, cemalinin mehasinini ve hüsnünün letaifini ayinelerde görmek ve göstermek istemesin? Yani bir Habibi Resul vasıtasıyla ki hem Habibtir, ubudiyetiyle kendini ona sevdirir, aynedarlık eder. Hem Resul'dur, onu mahlukatına sevdirir. Cemali esmasını gösterir. Hem hiç mümkün olur mu ki acip mucizelerle, garip ve kıymetdar şeylerle dolu hazineler sahibi, sarraf bir tarif edici ve vassaf bir teşhir edici vasıtasıyla enzar-ı halka arz ve başlarında izhar etmekte gizli kemalatını beyan etmek irade etmesin ve istemesin?
Hem mümkün olur mu ki bu kainatı bütün esmasının kemalatını ifade eden masnuatla tezyin ederek seyir için garip ve ince sanatlarla süslenilmiş bir saraya benzetsin de rehber bir muallim tayin etmesin. Hem hiç mümkün olur mu ki bu kainatın sahibi şu kainatın tahavvülatındaki maksat ve gaye ne olacağını, müşiri tılsımın muğlakını, hem mevcudatın nereden nereye, necisin üç suali müşkülün muammasını bir elçi vasıtasıyla açtırmasın. Hem hiç mümkün olur mu ki bu güzel masnuat ile kendini zişura tanıttıran ve kıymetli nimetlerle kendini sevdiren Sani Zülcelal, onun mukabilinde zişurdan marziyatı ve arzuları ne olduğunu bir elçi vasıtasıyla bildirmesin. Hem hiç mümkün olur mu ki nevi insanı şuurca kesrete müptela, isterse bu desirfiliye muhayya suretine yaratıp muallim bir rehber vasıtasıyla onları kesretten vahdete yüzlerini çevirmek istemesin. Daha bunlar gibi çok vezaifi nübüvvet var ki her biri bir bürhan-ı katidir ki uluhiyet risaletsiz olamaz. Şimdi acaba alemde Muhammed Arabi Aleyhisselatü Vesselam'dan başka beyan olunan evsaf ve vezaifeye daha ehil ve daha cami kim zuhur etmiş? Ve rütbe-i risalette ve vazife-i tebliğe ondan daha elyak, daha evfak hiç zaman göstermiş midir? Hayır. Asla ve kata. Belki o bütün Resullerin seyyididir. Bütün enbiyanın imamıdır. Bütün asfiyanın serveridir. Bütün mukarrebinin akrebidir. Yakın olanların en yakındır Allah. Bütün mahlukatın ekmelidir. En mükemmelidir. Bütün mürşitlerin, eğiticilerin sultanıdır. Evet, ehli tahkikatın ittifakıyla şakk-ı kamer ve parmaklarından su akması gibi binevali mucizatından, had ve hesabı gelmez delail-i nübüvvetten başka Kur'an-ı Azimüşşan gibi bir bahri hakaik ve 40 vecihle mucize olan Mucize-i Kübra, güneş gibi risalesini göstermek kafidir. Başka risalelerde ve bilhassa 25. sözde Kur'an'ın 40'a karib yakın vücuhu icazından bahsettiğimizden burada kısa kesiyoruz. Üçüncü işaret. Hatıra gelmesin ki bu küçücük insanın ne ehemmiyeti var ki bu azim dünyanın muhasebe amali için kapansın, başka bir daire açılsın.
Çünkü bu küçücük insan camiyeti fıtrat itibariyle şu mevcudat içinde bir ustabaşı, bir dellal saltanat ilahiye ve bir ubudiyeti külliyeye mazhar olduğundan büyük ehemmiyet vardır. Hem hatıra gelmesin ki kısacık bir ömürde nasıl ebedi bir azaba müstahak olur. Zira küfür şu mektubat semedaniye derecesinde ve kıyametinde olan kainatı manasız, gayesiz bir derekeye düşürdüğü için bütün kainata karşı bir tahkir olduğu gibi bu mevzuatta cilveleri, nakışları görünen bütün Esma-i Kudsi ilahiyeyi inkar ile red ve Cenab-ı Hakk'ın hakkaniyet ve sıdkını gösteren gayrimütenahi bütün delillerin tekzip olduğundan, delillerin tekzip olduğundan nihayetsiz bir cinayettir. Nihayetsiz cinayetse nihayetsiz azabı icap eder. Dördüncü işaret. Nasıl ki hikayede 12 surette gördük ki, hiçbir cihette mümkün değil, öyle bir padişahın öyle muvakkat misafirhane gibi bir memleketi bulunsun da, müstekar ve haşmetine mazhar ve saltanat uzmasına medar diğer daimi bir memleketi bulunmasın. Öyle de hiçbir vecihle mümkün değil ki bu fani alemin baki halikı bunu icadesinde hakiki baki bir alem icat etmesin. Hem mümkün değil şu bedi ve zail kainatın sermedi ve sani bunu halk etsin de müstekar ve daimi diğer bir kainatı icat etmesin. Hem mümkün değil bu meşer ve meydana, imtihan ve tarla hükmünde olan dünyanın hakim ve kadir ve rahim olan fatırı onu yaratsın, onun bütün gayelerine mazhar olan dar ahireti halk etmesin. Bu hakikata 12 kapı ile girilir. 12 hakikat ile o kapılar açılır. En kısa ve basitten başlarız. Evet. Birinci hakikat. Bab-ı rububiyet ve saltanattır ki, ismi Rabbin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki şe'ni rububiyet ve saltanat-ı ruhiyet, bahusus böyle bir kainatı kemalatını göstermek için gayet âli gayeler ve yüksek maksatlar ile icat etsin. Onun gayet ve maksadına, makasına karşı iman ve ubudiyete mukabele eden müminlere mükafatı bulunmasın. Ve o makasıdı red ve tahkir ile mukabele eden ehli dalalete mücazat etmesin. Hiç mümkün değil yani. İkinci hakikat. Bab-ı Kerem ve Rahmettir ki Kerim ve Rahim isminin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki gösterdiği asar ile Hiç mümkün müdür ki gösterdiği asar ile nihayetsiz bir kerem ve nihayetsiz bir rahmet ve nihayetsiz bir izzet ve nihayetsiz bir gayret sahibi olan şu alemin Rabbi, kerem ve rahmetine layık mükafat, izzet ve gayretine şayeste mücazatta bulunmasın? Evet, şu dünya gidişatına bakılırsa görülüyor ki, en aciz ve en zayıftan tut. Haşiye 1. Rızkı helal iktidar ile alınmadığına ve ki iftikara binaen verildiğine delil kati iktidarsız yavruların hüsnü maişeti ve evet. Haşiye, rızkı helal iktidar ile alınmadığına, belki iftikara binaen verildiğine, delil kati iktidarsız yavruların hüsnü maişeti, güzel hüsnü geçimi ve muktedir canavarların, kuvvetli canavarların dik maişeti, geçim zorluğu, yani yiyeceğini bulmadaki zorluğu, hem zekavetsiz balıkların semizliği ve zekavetli hileli tilki ve maymunun derdi maişette vücutça zayıflığıdır. Demek rızık iktidar ve ihtiyar ile makusen mütenasiptir, ters orantılıdır. Yani rızık kazanmakta ne kadar güçlüysen ya da zekiysen rızkın o kadar zorlaşır, ne kadar acizse, zayıfsen rızkın o kadar sana kolay gelir. Ne derece iktidar ve ihtiyarına güvense o derece derdi maişete müptela olur. Evet. Açıklama şey bitti. Ta en kaviye kadar her canlıya layık bir rızık veriliyor. En zayıf ve en acize, en iyi rızık veriliyor. Her dertliye ummadığı yerden derman yetiştiriliyor. Öyle ulvi bir keremle ziyafetler, ikramlar olunuyor ki, nihayetsiz bir kerem eli içinde istediğini bedaheten gösteriyor. Mesela bahar mevsiminde cennet hurileri tarzında bütün ağaçlara sündüs misal libaslar ile giydirip, çiçek ve meyvelerin murassaatıyla süslendirip, hizmetkar ederek, onların latif ve latif elleri olan dollarıyla çeşit çeşitli en tatlı en musanna meyveleri bize takdim etmek, hem zehirli bir sineğin eliyle şifalı en tatlı balı bize yedirmek, hem en güzel ve yumuşak bir libası eşsiz bir beceriyle bize giydirmek, hem rahmetin büyük bir hazinesini küçük bir çekirdek içinde bizim için saklamak, ne kadar cemil bir kerem, ne kadar latif bir rahmet eseri olduğu bedaheten anlaşılır.
Hem insan ve bazı canavarlardan başka güneş ve ay ve arzdan tut, ta en küçük mahluka kadar her şey kemale dikkatle vazifesine çalışması, zerrece haddinden tecavüz etmemesi, bir azim heybet tahtında umumi bir itaat bulunması, büyük bir celal ve izzet sahibinin emriyle hareket ettiklerini gösteriyor. Hem gerek nebati ve gerek hayvani ve gerek insani bütün validelerin o rahim şefkatleriyle haşiye ki, evet, aç bir aslan zayıf bir yavrusunu kendi nefsine tercih ederek elde ettiği bir eti yemeyip yavrusuna vermesi, hem korkak tavuk yavrusunu himaye için ite aslana saldırması, hem incir ağacı kendi çamur yiyerek yavrusu olan meyvelerine halis süt vermesi, bilbedahe nihayetsiz, rahim, kerim, şefik bir zatın hesabıyla hareket ettiklerini kör olmayana gösteriyorlar. Evet, nebatat ve behimiyat gibi şuursuzların gayet derecede şuurkârane ve hakimane işler görmesi bir zarure gösterir ki gayet derecede alim ve hakim birisi vardır ki onları işlettiriyor. Onlar onun namıyla işliyorlar. Haşiye bitti. Ve süt gibi o latif gıda ile o aciz ve zayıf yavruların terbiyesi ne kadar geniş bir rahmetin cilvesi işlediği bedaheten anlaşılır. Bu alemin mutasarrıfının madem nihayetsiz böyle bir keremi, nihayetsiz böyle bir rahmeti, nihayetsiz öyle bir celal ve izzeti vardır. Nihayetsiz celal ve izzet edepsizlerin tedibini ister. Nihayetsiz kerem, nihayetsiz ikram ister. Nihayetsiz rahmet kendine layık ihsan ister. Halbuki bu fani dünyada ve kısa ömürde denizden bir damla gibi milyonlar cüzden ancak bir cüzü yerleşir ve tecelli eder. Demek o kereme layık ve o rahmete şayeste bir dar-ı saadet olacaktır. Yoksa gündüz ışığıyla dolduran güneşin vücudunu inkar etmek gibi bu görünen rahmetin vücudunu inkar etmek lazım gelir. Çünkü bir daha dönmemek üzere zeval ise şefkati musibete, musibeti hırkate ve nimeti nikmete ve aklı meşhum bir alete ve lezzeti elime kalbettirmek de hakikatı rahmetin intifası lazım gelir.
Hem o celal ve izzete uygun bir dar mücazat olacaktır. Çünkü ekseriye zalim izzetinde mazlum zilletten kalıp buradan göçüp gidiyorlar. Demek bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor, tehir ediliyor. Yoksa bakılmıyor değil, bazen dünyada da ceza verir. Kurun-u salifede, orta asırda cereyan eden asi ve mütemerrit kavimlere gelen azaplar gösteriyor ki, insan başıboş değil bir celal ve gayret silsillesine. İnsan başıboş değil bir celal ve gayret sillesine her vakit maruzdur. Evet, hiç mümkün müdür ki insan umum mevcudat içinde ehemmiyetli bir vazifesi, ehemmiyetli bir istidadı olsun da insanın Rabbi de insana bu kadar muntazam masnuatıyla kendini tanıtırsa, mukabilinde insan imanla onu tanımazsa, hem bu kadar rahmetin süslü meyveleriyle kendini sevdirse, mukabilinde insan ibadetle kendini ona sevdirmezse, hem bu kadar bu türlü nimetleriyle muhabbet ve rahmetini ona gösterse, mukabilinde insan şükür ve hamd ona hürmet etmezse, cezasız kalsın, başı boş bırakılsın, o izzet ve gayret sahibi Zat-ı Celal bir dar mücazat hazırlamasın. Hem hiç mümkün müdür ki o Rahman Rahim'in kendini tanıttırmasına mukabil, iman ile tanımakla veya sevdirmesine mukabil ibadetle sevmek veya sevdirmekle ve rahmetine mukabil şükür ile hürmet etmekle mukabele eden müminlere bir dar mükafatı, bir saadet ebediyeyi vermesin. Evet, hiç mümkün değil. Üçüncü hakikatta kaldık. Başka zaman devam ederiz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.